Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kaan'dan habersiz video çekiyorum. Şu an şerif oldum. Adam gülmeye gülüyor. Vuramaz. Bana bana. Ya hadi sıksana. Sıkamıyorum ya. Neredesin? Aha, arkamdan geliyordu, gördüm onu. Bir dakika. Elimi hazır tutuyorum şu an. Bir dakika şuraya geçeyim ki oradan da gelmesin ama şu an beni arıyor. Neredesin? Hadi gel. Aman <laughs> bismillah ödüm koptu. Vallahi ben bir şey yapmadım. Benim bir suçum yok. Neredesin? Bir dakika bir şey diyor. Anam ya kendisi sıkıyor, ben sıkmıyorum. <laughs> Sık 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 sık. Ya bari. Allah. Ama yeşil oluyordum ben video çekmeden önce. Bu arada arkadaşlar bakın. En sevdiklerimi aldım. Benim kılıcım nasıl? Ben şey silah almak istiyorum ama alamıyorum. Hah diyor. Bir dakika. Ben Hahu. Ben katil olursam görürsün hahu dedim. Hadi bakalım. Bu niye işe yaramıyor? Ben bunu istiyorum. Gülüyor. Komik mi oğlum? Komik mi? Bak ben de şunu yapayım, uçayım. Home yapıyorum. C e, şerif olduk. Katil, katil oluyorum zaten video çekmeden önce. Sorun yok. üç saniyede silahım gelecek. Şu an onun gelmesini bekliyorum. O gelir gelmez var ya. Bir dakika ses çıkartayım. İpucu. Neredesin? Ben halayı uçuyorum. Bir dakika. Ya konuşsun ya, bu ne Allah aşkına. Ay yanlışlıkla yaptım. Aa, ışınlanmaya yere geldik galiba. Ha yok. Yoksa on chatten derdim ışınlandır beni. Kapatayım şunu, belki arkamdadır, gelmesin. Şerif, şerif geldim. Neredesin? Baby Kaan neredesin?
Ya oğlum chatten bir cevap versene. Bir dakika şuraya çıkayım. Anam düştüm. Lan nerede bu katil kan? Burada bu arada arkadaşlar hiç şey masum olmuyoruz. Bir kişi daha gelirse masum çıkıyor. Sadece şerif ve katil var. Ben şerif çıktım. Belki şey üçüncü turda katil olurum. Değil mi? Aha. Selamun aleyküm. Kaç. Kaç yoksa yoksa <laughs> beni öldürecek adam zıplıyor lan, ben de zıplayayım şimdi, fırlatır bu, fırlatmayı biliyor. Ya gelme gelme. Katil gelme üzerime katil. Ya sıksana oğlum, niye sıkmıyor ya? Kaç da kaç. <laughs> Gelme gelme gel. Ay canım. Gelme. Ya. Ya şunu yapacaktım, onu öldürseydim ya. Üstüne oturacaktım. Hadi üçüncü turda katil olacağım. Hadi katil olayım ya bir kere de. Şunun gününü göstereyim de hahı görsün. Sonra böyle e, şey emojisi koyuyor. Şu gözlüklü bir emoji var ya. Aha seçeceğim. Seçme lan, ben seçeceğim. Heh, bu bu bu. Beni ışınlandır. Lan hiç komik değil. Hiç komik değil. Hadi başlasın. Bir dakika, kim geldi? Üçüncü turda katil olduk ki. Anladık daha iyi zaten. Bakın. Sana gününü göstereceğim şimdi baby. Neredesin? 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 Bu arada arkadaşlar biz V I P şey oyundan oynuyoruz. Nerede bu? Kesin buradadır. Ya kendimi ışınlandırmak istiyorum. Lan nereden vurdu? Oh. Ya B'yi koyamıyorum. Ya ne kadar gıcık ya. Neyse ben de shop'tan bir şey alayım, dalayım. Bir şey alalım arkadaşlar. Silah. Palyaço var. Güzel. Benimki daha güzel vallahi.
Ya ben şey silahımı değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştireceğim? Efekt burada, ben bunu aldım. Hem de sıfır T L. Sıfır paraya. Vay, iki yüz elmasım var. Kudurdun değil mi Kaan? Neyse bir şey almadım. Ya harita seçemedik. Hadi yine katil olayım. Olamadık. Bir dakika, buradan vuracağım. Ne diyor? Mud de, de diyorsun. Oğlum hadi versenize. Gelme ulan. Ya ama. Kör. Ya, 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 ya. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Yani bırakıyorum. Allah. Bir silah vuramadık. Şerif'te çok kötüyüm. Galiba şu ıı, katil kim deneyinde çok fazla katili öğrendiğim için şey Şerif'i bilmiyorum ben. Ben beceriksizim Şerif'te. Ya neden şu şeyler çıkıyor ki? Hadi bunu çarp çarpalım. Ama hadi silah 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 silah. Ya kutu silah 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 silah. Bir dakika. Oğlum kaç para oldu? E ama para vermemiştir. Vermedim mi la? Katil çıkacağım kesin. Yok, şerif çıktık aga be. Neyse. Agam. Benim ismim Aga. Neden sürekli çıkıyor? Şerif çıkıyor Aga sadece bir kere çıktı. Katil. Bir de bir de bir de bir de bir de bir de bir de. Oğlum ne sıkıyorsun lan? İpucu vermek için değil mi? Ya ben silahımı değiştirmek istiyorum. Neden değiştiremiyorum? Hadi neredesin? Gel baby. Ben de burada böyle yapayım. Şu Dora'nın dansı değil mi? Burada. Oğlum bu fırlatıyor. Ben nasıl fırlatamıyorum? Bana ne? Bana ne? Beceriksiz fırlatamaz ki. Bana ne? Hop. Adamsan gel öldür. Birazdan adamlığı öğrenecek. Ben de şey kadınlığı öğrenmeyeceğim. Ben kızım zaten. Oğlum şuradan. Ya nasıl sıkacağım ya? Ya Ya bir kere de ben şu kazanayım ya, hiç kazanamadım. Ya tamam, ilk ben geliyorum, neden Kaan gelemiyor? Gıcık. Gıcık Kaan. Şuradan da diyeyim yine. Gıcık Kaan. <laughs> Yine diyorum arkadaşlar. Video çekmeden önceden de demiştim. Şöyle dans edeyim. Gıcık kan, gıcık kan, gıcık gıcık. Çünkü sen gıcıksın <laughs> gıcık. Ya dansımı durduruyor. Bunu yapayım. Oh, avuç, avuç mu lan? Ay avuç değil ya. Kollarımın şu altları var ya, oraya kokluyormuşum gibi. Bu kadar canım, katilim, katilim, katil, katilim. Ayrılık geri başlar, saklanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım Kaan. Oğlum. Oh oh. Hatta yok, şunu yapayım. Yok bu güzel. Yok ya bu. <laughs> Kararsız kaldım. Üçü de çok güzel. Oh, senden böyle intikam intikam alırım. Bu kadar. Ne diyor? Seni ben. Oğlum. Ben, beni bin kere bir kere ay konuşamıyorum sinirden bak. Bin kere öldürüyor, ben iki. Bir de ne yapayım diyor. Beni banlayacakmış. Sonra bir daha seni istek atmam. Senle de video atmam. Ay senle de video atmam. Bir de senle şey Best Friends e, videosu atacaktım. Var ya. Bak şerif oldum, tamam mı? Eğer seni öldürürsem, ban yedirirsem var ya çok kötü olacak. Hem videoyu yayınlayacağım, tamam mı? Görmek için. Zaten yapmazsın ki, biz best friends'iz zaten. Ben olsam banlamazdım be. Sana yazıklar olsun Kaan. Katil diyen kendini bir şey sanıyor. Hem de ban yediriyor. Şuradan vursam hoşuna gider mi? <gasps> Iska. Bir şey demeyeceğim. Öldüremiyorum abi, yukarı çıkıyor. Çıkmış olmasın. Nerede?
Bak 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 bak. Ay hiç görmedin sanki. Beceriksiz oğlu beceriksiz bir şey yapamıyor. Atladım. <laughs> Gıcık, gıcık kan, gıcık kan, burada kan, saklan Nisa. Ay Nisa değildi lan. <laughs> Oğlum senin var. Ay ezan okuyor, niye bağırıyorum? Bağırmadım ki zaten, çığlık attım. Gelme. Gelme üzerime katil. Zaten katil. Gelme. Onun sayesinde aldım bu bıçağı ha. Nerede lan? Ya yanlışlıkla sıkıyorum. <laughs> Ya bir şey. Sık artık ya, sık artık. Ya sıkmıyor ya. Hadi benle. Hadi benle. Video çektiğimi bile bilmiyor. Bak bak. Bak şu elimdeki kılıç var ya, senin ağzına bir sokarım, tamam mı? Sonra banla, sonra banı görürsün. Ben seni banlarsam daha iyi olur. Ya bu çok tatlı. Hadi bakalım. İddia hangisi seçilecek? Ben kız olduğum için benimki seçilecek. Ayrılık gelip çat. Ay. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek kan. <laughs> Bana eşek demek istiyorum, öyle değil lan. Arkadaşım kan. Oh bak şimdi seni öldürürsem mızıkçılık yapma mızıkçı. Mızıkçı kan, mızıkçı kan. Aa, niye mızıkçı kan demiyorsun lan? Iska. Iska. Oğlum dibimin içinde geçti lan. Dur lan. Çık lan. Var ya, eğer seni öldürürsem mızıkçılık yapma. Anlaşıldı. Asla öldürmeyeceğiz. Bu oyunda Kaan şampiyon değil valla. Ya. Neden ben bu kadar şanssız bir kızım? Kaç para topladığıma bakın. Dolan ay dolandırıcı diyecektim. Vermişler yani. Peki benim neden iki yüz elmasım var? Ya şunu yazı alacağım ya.
Ay, ah. Çıkacağım. Oğlum çıkacağım. O tip size bakmak istemiyorum. Evet. Hı hı. Hı hı. Nay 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 nay. O aldı. Ben de alırım oğlum. Ayrılık gelip çatsa. Bir dakika. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle ben. Bak şu an eğer beni banlarsa var ya. Oğlum ne oldu lan? Hı. Sinto pinto papiçkis papiç. Oğlum çıplak çıktım lan. Ay, <laughs> reset çekeyim, çıplak çıktım, bakmayın lan. Oğlum yanlışlıkla başka oyuna girdim, bir dakika. Açıldı. Bir dakika. Bir dakika, ne diyor? Bıçak. Bıçak. Anam bug oluyor. Ana ne, ne diyor? İkili bıçak. <gasps> Gıcık ikili bıçak almış. Bıçak değil bu arada, bıçak. Gıcık. Ya ben de alacağım onu. Ben de alacağım. Ben de. Vuramaz ki. Vura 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 vuramaz ki. Vura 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 vuramaz ki. Vura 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 vurabilir. Ne düşecek mi lan? Ama ölmesi gerekiyordu. Bana. Atladık. Oğlum neredesin? Neredesin lan? Lan oha. Senin adın Kaan'sa vuracaksın. Eğer vuramazsan senin adın Kaan değildir oğlum. Senin adın Nuh. Anam ben silah elimde sandım. Hadi gel. Bak buradayım. Bak buradayım. Bak buradayım. Bak buradayım. Burada burada. Oh iyi yaptım. Bir dakika lan. Tamam. Bakın bombe. <laughs> Bombe aldım ben, bombe. Aha kankam da geldi. Kim geldi? Ana. Bak şimdi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Kaan'a, senden bıktım. Yeter ama. Bak. Son olarak da ne çıktığını gördünüz mü bittiğinde? Ana çöp adam. Çöplü kafalı adam.
Oğlum arkadaşına söyle benim kanalımın ismini, tamam mı? İzlesin, kendini görürse çıldırır mutluluktan. Ya ama ya. Defol git bak. Kancım Şerif sen beni koru aşko. Bir dakika. Kaan. Kaan. Ya oğlum. Şerif sen koru beni. Lobideyim. Lan. Onu lobiye mi bıraktı? E ben katil değilim ki oğlum. Ben katil değilim ama. Ben katil değilim ama. Adam bana sıkıyor. O da ölmesi için değil mi? Bu arada şerifler masumlara sıkarsa onlar da ölüyor. Biliyorsunuz. Oh oh. Bak ben ne yapıyorum bak. Bak bak. Bak şöyle yapıyorum. Tamam mı? Nazar değdirmeyin. Çıktı mı bakayım? Burada kaldım. Yalan atma. Yalan atma. Ya oğlum neden ben şey çıkıyorum çıplak? Reset çekeceğim. Heh. Yemin. Ama katil sendin. He? Niye yalan atıyorsun? Bak o katil vallahi sen yazıyordu. Kaan katil diyordu. İyi ki bu çöp adam öldürdü diyordu. Na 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 na. Katil oldum ama kaldım. Na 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 na. Envanterini kontrol edeceğim. Bey efendim. Bir dakika. Bir dakika. Herkes gelsin oğlum. Sizi şey kontrol edeceğim. Şerifim ben. Dur lan. Aha ben öğrendim. Ne oldu diyor. Ne oldu evladım? Katil mi çıktın? Kaan'ın lafıyla şey. Ortaya gitmeye çalış. Ortaya gidiyorum ya Allah'ım, orta nerede? Hah burada. Ortaya gelin lan. Ortaya gelin.
Hadi ortaya gelin. Bak orta Şerif. Ortaya gelin. Ya ortaya gelin. Benim katil. Tamam. Peki nerede? Beni niye öldürmedin? Peki nerede o? Bana fırlatırsan var ya seni oyundan banlayacağım. Hem de bilmediğim halde. Hem de bilmediğim halde. Kaan koru beni. <laughs> Lan Kaan da masum, ne yapacağım ben oğlum? Gelemez ki, vuramaz ki. Çünkü sen noobsun ki. Oğlum. <laughs> Kaan Allah'ını seviyorsan gel silahımı al. Ay noob'un bu kılıcına bak. Ne var diyeyim. Hem benim Kaan. Kaan'ın kar kardeşiyim. Nerv var. Ya bu ne abi ya? Dört kişilik oyun mu olur? Ya ben oyunum. Vay. O neydi lan? Ben de bunu yaparım. Lalisa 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 lalisa. La Big Bang ding ding la Big Bang ding ding la Big Bang ding la Big Bang ding. Ben Blackpink, Lampink, Pink, Blackpink diye sanmıştım. Blackpink'miş. Oh na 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 na. Ben şey müziğini diyeceğim. Bir dakika. Anam yanlışına tıkladım. Ratatata, ratatata, ratatata. Oğlum bak katil olursam masumum. Hadi yallah. Masum çıktım. Var ya. Ma masum çıktım. Masum. Ben de. Ay keşke katil olsa. Yalancı! Ya Kaan bir de sana güvenmiştim. Vallahi ben Kaan'a bakacağım. Sen git. Bu daha güzel oynuyor. Bu yeni geldi. Bana bak kafam. Ya oğlum Miraç bir yüzüm bir göbeğini göster oğlum. Bir dakika. Kaan bir beni göstersene. Kendimi görmek istiyorum. Kaan'cığım bir beni göstersene baby.
Heh. Arkadaşlar tipime bakın Allah aşkına ya. Tamam. Oh, iyi yaptı. Zaten en gıcığı oydu. Onu sevmiyordum. Mavili kafalı çöp adam. Mavili kafalı çöp adam. O ay lan ay boğazıma boğazıma bir şey oluyor. Ben ne oluyor sandım ya. Ay şimdi telefonu düşürdüm Allah'ım, neyse. Ben shop'tan bir şey alacağım. Na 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 na. Ya hadi abi bir kere de ben çıkayım ya. Bir de bence de bacaksız şeyler, bacaksız. Oğlum sensin lan bacaksız. Ama ben o, otel iki istiyordum. O daha tatlıydı. Bana tatlı gelmişti. O bir dakika lan. Bu neydi? Ana bu ne lan? Neyse. Hadi katil olayım da onları kandırayım. Hadi hadi. Vay. Masum. Masum. Kaan seni takip edeceğim. Bir dakika bu ne lan? Gideyim lan başkasını öldürmeye. Ana. Kaan Allah aşkına bir gel seni öldüreyim abi ya. Ya! Ne kadar gıcık bu ya, var ya. Yine katil olursam. Askerim be. Kaan küstüm. Gerçekten küstüm. Şakam yok. Buradan da diyeyim. Şakam yok. Ee, bir dakika. Ben şerif olsaydım katili öldürseydim
İşte
demezdim. Ha annem.
Çay ne var çay?
Evet, tur başlıyor. Var ya, bu son tur. Bu son tur. Bu son tur, videoyu bitireceğim zaten. Zaten şaka yapıyorum. Küsmüyorum ki. Ayaklarımı hissedemiyorum.
Süreci saçlarım.
Ya anne. Bak şimdi bu şerifse beni vurarsa var ya.
Ne diyor? Şerif. Beni vursana, ben katilim zaten. Katilim ben, beni vur. Beraber ölek. Yukarıdalar, gidip onları öldüreyim. Son demiştim. Durun, tel çalıyor. Kan. Kan. Senin malın beni öldürdü. Gidiyor bu ye. Senin malın beni öldürdü, gidiyor bu ye. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın, like atın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Dur lan. Ben böyle bitirmek istemiyorum lan. Ya seni izlemek istiyorum. Tip izlemek istemiyorum. Ya neyse. Şuradan bitireyim. Bir dakika. Hı. Şunda. Bay bay.